Merhaba, ben Faruk Kırat. Çubuk Fen Lisesi 12. sınıf öğrencisiyim. Bu sene sabit kanatta Mahi, hareketli kanatta Zeyrek takımımız ile okulumuz adına çıkarttığımız iki takımla TÜBİTAK Liseler Arası İHA yarışmasına katılıyoruz. Evde Kal Türkiye'm döneminde takımlarımıza hem destek hem motivasyon hem de öğretmek amacıyla evdeki atık malzemelerle yapabilecekleri bir İHA tasarladım ve ürettim. Ayrıyetten üretim aşamalarımı, tasarım aşamalarımı onlar için fotoğraf ve videolandırdım ve onlarla paylaştım. Evde kal Türkiye. Sağlıcakla kal.
Bir İHA toplantısıyla bir aradayız. Bildiğimiz gibi TÜBİTAK, Teknofest, liseler arası 2020 İHA yarışmalarına Meliha Hasanali Bostan Çubuk Fen Lisesi olarak müracaat etmiştik. İki takımla katılmıştık. Tam son kayıt aşamalarında son gün kaydımızı yapma haftasında bu pandemiden dolayı, koronavirüs probleminden dolayı okullar kapanmıştı. Okulların kapandığı gün biz biraz daha geç gittik ve elhamdülillah kayıtlarımızı tamamladık, eksiklerimizi tamamladık. Okuldan ayrılmadan yarışmaya müracaatlarımızı yapmış olduk. Ve o gün bugündür hız kesmeden İHA hazırlık çalışmalarımıza devam ediyoruz, yarışmaya hazırlık çalışmalarımıza. Bugün gecenin bu saatinde yine bu anlamda bir toplantı halindeyiz.
Gündüz EBA derslerinin yoğunluğu, televizyondan çocuklarımızın derslerini takip ediyor olmaları vesaire sebeplerle genellikle akşamları biliyorsunuz toplantımızı yapıyoruz. Ve bugün bu saatte İHA yarışmasına hazırlık anlamında tekrar bir aradayız. Kavramsal tasarım çalışmalarımızı yapmaya devam edeceğiz. Bu vesileyle takım kaptanlarımız takımlarını bir tanıtsınlar. Bir hareketli kanat, bir sabit kanat kategorisinden yarışmaya katılmıştık. Sabit kanat kategorisi takım kaptanımız Fatma Nur kızımız şimdi sizlere kendini tanıtacak. Daha sonra sözü diğer arkadaşlarına verecek. Buyur Fatma Nur kızım.
Merhaba, ben Feza takım kaptanı Fatma Nur Çandırlı. Sabit kanat kategorisinde yarışmaya katılıyoruz. Hava aracımızın ismi Mahi, okulumuzun baş harflerini içeriyor. Takımımız danışman ve sorumlu öğretmenlerimizle birlikte toplamda 9 kişiden oluşmakta. Bu pandemi sürecinde de takımımla birlikte hazırladığımız iş zaman çizelgesi doğrultusunda fikir alışverişi yaparak tasarımımızı en iyi şekilde ortaya koyacağız. İnşallah. Bu şekilde.
Teşekkürler Fatma Nur.
Adım Ahmet, soyadım Ağren.
Şimdi
Zeyrek takımının takım kaptanıyım. İHA'mızın ismi Zeyrekopter. İHA'mızı tasarlarken hem döner kanat hem de sabit kanat olmasını istedik. Bu yüzden Vitol tasarımını seçtik ve hareketli kanat statüsünde yarışacağız. Bunun için uğraşmaya başladık. Bu kadar.
Evet, teşekkürler. Takım kaptanlarımızı dinledik. Şimdi sabit kanat takım üyelerini tanımaya devam edelim. Fatma Nur, sözü kime veriyorsun kızım?
sözü Melih'e veriyorum. Melih Vural.
Buyur Melih'ciğim.
Merhaba, ben Melih Vural. Sabit kanat kategorisindeki gruptayım. Görevim elektrikseller ve finans.
Güzel. Evet Fatma Nur, söz sende. Kim devam etsin?
Zeynep Berra Özyürek.
Merhaba, ben Zeynep Berra Özyürek. Sabit kanat insansız hava aracı kategorisindeyim. Gövde yapı ve tasarımdan sorumluyum.
Güzel. Fatma Nur, kime veriyorsun sözü?
Bizim takım üyelerimiz şu an bu kadar.
Hı hı.
Danışman öğretmenim konuşsun. Derya Demirgil.
Eyvallah. Buyurun hocam.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Ben Feza takımının danışman öğretmeni Derya Demirgi, Meliha Hasanali Bostan Fen Lisesi, Çubuk Fen Lisesi Kimya Öğretmeni. Bizim kategorimiz sabit kanat kategorisi. Uçağımızın adı Mahi. Hem okulumuzun adını içermesi, tersten İHA içermesi, aynı zamanda da balık formunu kendimize ilk başta çıkış noktasında ilke edinmiştik. Çalışmalara oradan başladık. Şu an tasarım aşamasındayız. Bu arada bugün teknik arızalar yaşayan üç arkadaşımız, takımdaki üç arkadaşımız toplantıya katılamadı. Bunlar Davut Emin Karaüzüm, Berat Öztürk ve Meryem Koyuncu. Normalde bu toplantılara arkadaşlarımız da sürekli katılıyorlardı. Bunu belirtmek istedim. İyi akşamlar.
Evet Fatma Nur. Şimdi Yasin Hocama mı sözü veriyorsun?
Evet, şimdi sorumlu öğretmenimiz Yasin.
Hı hı.
Merhaba hocam, ben Melih Hasanali Bostan Çubuk Fen Lisesi Fizik Öğretmeni Yasin Arpa. Sabit Kanat İHA projesinde arkadaşlarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. Özellikle Derya hocamın önderliğinde. İnşallah elimizden geleni yapıp güzel bir şey ortaya koymaya çalışıyoruz. İnşallah muvaffak oluruz.
Teşekkürler hocam. Evet Ahmet, sen kendini tanıtmak üzere sözü kime veriyorsun?
Emirhan Arslan'a veriyorum.
Evet, buyur Emir.
Merhaba hocam, ben adım Emirhan Arslan. Zeyrek takımında pilot ve tasarım işinde görevliyim. Bu kadar.
Güzel. Teşekkürler Emirhan. Evet Ahmet, sözü şimdi kime veriyorsun?
Ecem Deliktaş'a veriyorum.
Buyur Ecem.
Ben Zeyrek takımından Ecem Su Deliktaş, kontrol sistemleri tasarımı ve maliyet hesaplamada görevliyim.
Güzel. Ahmet, Zeyrek takımının gövde tasarım görevi kimdeydi?
Emirhan Arslan'da hocam.
Emirhan'da. Güzel. Şimdi sözü kime veriyorsun bu durumda?
Size veriyorum hocam, danışman öğretmeni olarak.
Bana veriyorsun. Evet. Ben de Zeyrek takımının Zeyrekopter isimli uçağı hazırlayan Zeyrek takımının danışman öğretmeniyim. Ben de sözü direkt Ahmet'imi yormadan Melek Hocam'a vereyim. Kendini tanıtsın. Buyurun Melek Hocam. Sesiniz gelmiyor Melek Hocam.
Hocam mikrofonunuz kapalı.
Melek Hocam sesiniz gelmiyor. Mikrofonunuz kapalı galiba.
Sesi kapatmış Melek.
Hı.
Melek Aktaş Gemici, Meliha Hasan Ali Bostan Fen Lisesi Kimya Öğretmeniyim. Zeyrek takımının sorumlu öğretmeniyim. Çocuklarımızla beraber bu pandemi sürecinde de son gaz devam ediyoruz. Çünkü onların hedefleri ve hayalleri var. Biz de bu hedefleri ve hayalleri doğrultusunda onlara eşlik ediyoruz. Bu da bizi mutlu ediyor.
Evet.
Bazen teknik arızalar yaşasak da her şeye rağmen devam ediyoruz.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Allah emeklerimizi zayi etmesin inşallah. Evet arkadaşlar. Bu uçaklarımız, uçak yapma çabalarımız aynı zamanda sportif bir etkinlik biliyorsunuz. 19 Mayıs etkinlikleri çerçevesinde ilçemizin sorumlu okulu olarak bu çalışmayı yapıyor olmamız aynı zamanda sportif bir etkinlik olarak da önem arz ediyor. İnşallah bu anlamda sportif centilmenlik çerçevesinde gerekli örnekliği de gösteriyoruz diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten çocuklarımız çok ciddi bir fedakarlık ortaya koyuyorlar. Gecenin bu saatinde toplantıya katılıyorlar. Bu gün aşırı devam ediyor bildiğiniz gibi. Yani bir gün toplantı yapmazsak ikinci gün mutlaka toplantı yapıyoruz. Çünkü başka türlü yürümüyor. Gerçekten bilimsel bir çalışma ortaya koymak fedakarlık istiyor, gayret istiyor. Ve bu anlamda çocuklarımız fedakarane bir şekilde hem derslerini yürütüyorlar aksatmadan hem de bu çalışmalarımıza, bu bilimsel çalışmalarımıza, sportif çalışmalarımıza devam ediyorlar. Şimdi kaldığımız noktadan kavramsal tasarımımız üzerinde çalışmaya devam edelim hep birlikte. Evet arkadaşlar, saat gecenin 23.30'u neredeyse, 23.20 civarındayız. Bugünlük toplantımızı burada sonlandıralım. Yarın inşallah kavramsal tasarımımız üzerinde devam etmek üzere hazırlıklarımızı gün içerisinde yapalım. Eksiklerimizi tamamlayalım. Yarın hep birlikte benim katipliğimde buradaki çalışmalarımızı eklemeye ve kavramsal tasarımımızı tamamlamak adına adımlar atmaya devam edeceğiz Allah izin verirse. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Siz de Allah'a emanet olun hocam. İyi akşamlar.
Görüşmek üzere.
İyi akşamlar hocam.